Kompozit gövdeli uçak yarışında Boeing ile Airbus arasındaki yarış kıyasıya devam ediyor. Yarışa ilk katılan Boeing, yedi yüz seksen yedideki sıkıntıları aşmaya çalışırken, Airbus A üç yüz elli X W B ailesi uçakların teslimatına hız verdi. Son olarak Singapur Hava Yolları filosuna katılacak olan A üç yüz elli dokuz yüz Türkiye'den sadece Airport ekibinin yer aldığı fabrika çıkış töreniyle dünya medyasına tanıtıldı. Hava trafiği dünya genelinde her on beş yılda ikiye katlanıyor. iki bin on dört yılında üç nokta üç milyar kişi uçakla seyahat etti. elli milyon ton yük hava yolu ile taşındı. Bütün bunları göz önünde bulunduran uçak imalatçıları, operasyon maliyetleri ve karbon salınımına odaklanarak ihtiyaca etkin bir şekilde cevap verebilmek için çalışmalarını sürdürüyor. Dünyanın iki büyük uçak imalatçısı A B D'li Boeing ve Avrupalı Airbus, kompozit uçaklar konusunda sıkı rekabet içinde. Kompozit gövdeli uçak üreteceğini ilk Boeing iki bin dört yılında duyurdu. Gecikmeli olarak iki bin dokuzda roll-out yapan uçak Eylül iki bin on birde ilk kullanıcı Japon All Nippon Airways'in filosuna katıldı. Teslim töreninde Airport yapımcısı Güntay Şimşek de yer aldı. A N A yedi yüz seksen yedi ile ilk yolculu uçuşunu Ekim iki bin on birde gerçekleştirdi. Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner için bugüne kadar bin doksan yedi sipariş aldı. Bunun üç yüz yirmi dokuzu havayolları filosuna katıldı, yedi yüz altmış sekizi ise teslim edilmeyi bekliyor. Rekabette geride kalmak istemeyen Airbus ise plastik yani kompozit gövdeli uçağı A üç yüz elli X W B'nin çalışmalarına Haziran iki bin altıda başladı. İlk uçuşunu Haziran iki bin on üçte yapan A üç yüz elli, Aralık iki bin on dörtte ilk müşterisi Katar Hava Yolları filosuna katıldı. Ardından Vietnam Airlines ve Finnair A üç yüz elli uçakları ile tanıştı. Önümüzdeki günlerde Brezilyalı havayolu T A M, yeni adıyla LATAM Airlines, A üç yüz elli X W B kullanan havayolları arasına girecek. Singapur Hava Yolları, Ocak iki bin on altıdaki teslimatın ardından Airbus'un çift motorlu geniş gövdeli yolcu uçağı A üç yüz elli dokuz yüzün ultra uzun menzilli U L R modelini ilk kullanan havayolu olacak. Aynı zamanda da dünyada A üç yüz elli ailesini kullanan beşinci operatör olarak adını havacılık tarihine yazdıracak.
Airbus'un merkezi Toulouse'da düzenlenen bir medya briefingi ile A üç yüz elli dokuz yüzün ilk müşterisi olan Singapur Hava Yolları renkleriyle roll out yani fabrika çıkışı yaptı. Dünya genelinde sadece yirmi gazetecinin davet edildiği briefingde Türkiye'den yalnızca Airport ekibi vardı. Singapur Hava Yolları renklerine boyanan ilk Airbus A üç yüz elli dokuz yüz, Ocak iki bin on altıda yolculu seferlere başlamak ve Toulouse'dan törenle havalanmak için de gün sayıyor. A üç yüz elli dokuz yüz modelinden toplam altmış üç uçak siparişi bulunan Singapur Hava Yolları, bu uçaklardan yedisini ultra uzun menzilli olarak sipariş etti. Singapur bu uçakları A B D hattındaki uçuşlarda kullanacak. Ek yakıt tankları ile havada on dokuz saat kalabilecek olan A üç yüz elli dokuz yüz U L R, Singapur'dan New York'a uçabilecek. Toplam sekiz bin yedi yüz deniz mili yani on altı bin doksan beş kilometre menzilli uçakta Rolls-Royce X W B motorları kullanılacak. Singapur Hava Yolları'nın A üç yüz ellisinin kabini üç yüzün üzerinde yolcusuna Business Class, Premium Economy ve Ekonomi olmak üzere üç sınıfta hizmet sunacak. First Class sınıfı yer almayan A üç yüz ellilerde Premium Ekonomi sınıfında koltuklar iki dört iki şeklinde yerleştirilmiş. Sertifikasyon işlemlerini iki bin on dördün ilk çeyreğinde tamamlamasının ardından ilk teslimatını iki bin on dördün Aralık ayında Qatar Airways'e yapan A üç yüz elli X W B, bugüne kadar dünya çapında kırk bir operatörden yedi yüz seksen üç kesin sipariş alarak dünyanın en başarılı geniş gövdeli uçakları arasında şimdiden yerini aldı. Bu siparişlerin on altısı A üç yüz elli sekiz yüz, beş yüz doksan sekizi A üç yüz elli dokuz yüz ve yüz altmış dokuzu da A üç yüz elli bin oldu.